Çalıya değme mi oynuyoruz? Şöyle hemen şunu öldürelim. Çalıya girmeden. Kaç. Kaç. <sighs> Bir dakikada ölüyordum ya. Şurada Drago da var. O da sıkıntı. Amber gibi ya. Atlasam üstüne. Ha, Drago bana gel. Ha, orada Krom var. O şey oluyormuş. Allah. <gasps> Allah hemen şey. O hemen hiper şarjım da doldu. Ana. Ben çalıya atladım bir de yenildim. Ya Fang. En sevdiğim karaktersin ama her zaman beni öldürüyorsun. Ama çok gıcık ya. Allah'ım. Hadi görüşürüz. Bay bay.